Hiç merak etmeyin, ben panzeri çiftliğe bıraktım. Her gün uğrarım ona. Size de nasıl olduğuna dair bilgi veririm.
Hı. Sağ ol. Hadi ama Hanako, böyle davranma lütfen. Sen böyle yapınca arkadaşlar da ciddi bir şey olduğunu sanacaklar.
Yapmayın ama Hanako Hanım. Doktor Bey de söylemiş ya Emin Bey'e bir şeyi yok diye.
Allah uzun ömür versin canım. Yani Emin Bey kuvvetli bir adam maşallah. Yani böyle şeyler bu yaşta olabilir. Allah beterinden saklasın.
Siz bana bakmayın. Hastanede olunca biraz...
Hayatımızın rolünü oynamaya hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız.
Aa, Afet Hanımlar da geldiler işte.
Merhaba, geçmiş olsun Emin Bey.
Teşekkür ederim Bahar Hanım.
Nasılsınız? Daha mı iyisiniz şimdi?
Teşekkür ederim Afet Hanım. Evet, daha iyiyim.
Ama sizi birkaç gün burada misafir tutacaklar anladığımız kadarıyla.
Öyleymiş. Ama tedbir olsun diye sadece.
Emin Bey, biz evinize girdik, biraz dolabınızı karıştırdık. Kusura bakmayın artık.
Aman efendim, estağfurullah. Zahmet olmuştur.
Yok, rica ederiz ne demek de eğer biraz dağıttıysak, karıştırdıysak Hanako Hanım onları toparlar zannediyorum.
Ben mi?
Hayatım, evdeki giysileri kendine göre düzenlemiştin ya.
Ah, yok hayır, hiç önemli değil.
Neyse, zaten bir eksik falan varsa Hanako Hanım tekrar eve gittiğinde alır onları da.
Tabii tabii.
Arkadaşlar isterseniz biz dışarı çıkalım, hem Emin Bey de biraz dinlenmiş olur.
Evet.
İsterseniz ben refakatçi olarak kalabilirim Emin Bey.
Ben de kalabilirim.
Kalırız tabii, hepimiz kalırız.
Ben de kalabilirim yani.
En doğrusu Hanako Hanım'ın kalması.
Tamam, ben kalırım, merak etmeyin.
Tamam. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Rica ederiz. Geçmiş olsun.
Hadi geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Hanako Hanım, iyi bakın Emin Bey.
Emin Bey, bir şeye ihtiyacınız olursa telefonum var sizde.
Sağ olun Ertuğrul Bey. Gerekirse ararım. Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Afet Hanım, ben Emin Bey'in yanındayım, merak etmeyin.
Teşekkür ederim Hanako. Hastalığımı belli etmediğin için çok teşekkür ederim.